Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Güzel arkadaşlar, efsane lokasyon. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar T N T şans bloklarını açacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada T N T şans blokları var ve arkadaşlar inanılmaz güzel bir şans blokları. Birkaç tane açtım az önce ve çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, videomuzu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ben de beğenenler için bu şans bloğunu açıyorum. Abone olanlar için arkadaşlar bu şans bloğunu açıyorum ve like ve abone olanlar için de arkadaşlar uzaydan gelmiş bir tane şans bloğunu açıyorum. Abi bak, bu çok özel. Bu çok özel bir şans bloğu. Arkadaşlar buna deli dehşet bir like istiyorum. Vallahi arkadaşlar buna çok güzel bir like istiyorum. Videonun ortalarında bir yerinde açacağım. O yüzden arkadaşlar videomuzu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Hadi bakalım şöyle şunu açalım abi. Oo oğlum var ya, mükemmel mükemmel mükemmel. Bir de arkadaşlar bir de bir. Şu anda inanılmaz iyi bir şey. E, abi like atanların şansı işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir set çıktı. Normalde çıkmaz ama bu video demek ki arkadaşlar güzel bir like gelecek. O yüzden çıktı. Hadi bakalım, bu da abone olanlar için arkadaşlar. Abone de değilseniz abone olmayı unutmayın. Hop ne geldi? Dilek kuyusu geldi. Hop ne geldi? Oo <laughs> oğlum bu ne lan? ikide iki. Güzel güzel güzel. Bunlarla da set yaparız. Ama durun, şurada gereksiz olan eşyalar var. Tamam, elması sadece kullandım. Abi elmas set yaparız. Bu arada mükemmel şeyler çıkıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, sizin şansınıza. Vallahi sizin şansınıza. Adamsınız. Şimdi bunu da videonun sonunda açacağım. Abi bu ikisinden güzel bir şey çıktı. Bundan da çıkar ya. Şu elmasları da alacağım bu arada. Merak etmeyin. Şimdi abi T N T şans bloklarına başlıyorum ama hala like atmayanlar varsa tüh yazıklar olsun diyorum. Hadi bakalım başladık abi. Ne geldi? T N T kılıcı geldi. Bu nasıl bir kılıç lan böyle? Aa, Allah Allah. Birine vurunca abi <laughs> yemin ederim tahmin ettim. Vallahi tahmin ettim bak. Yemin ederim ki tahmin ettim. Şimdi olay şu abi. Ee, bir canlıyı falan vurunca otomatik T N T bırakıyor etrafa ama e, şimdi o can mesela şurayı burayı yıkar mı onu bilmiyorum. Ben bir gidip bir tavuk mavuk arayayım ya. Yok mu hayvan hayvan etrafta? Allah Allah. Abi etrafta normalde full hayvan olur. Bu sefer yok. Kılıç bu arada arkadaşlar T N T kılıcı, haberiniz olsun. Görün şöyle bakın. Hah tamam. Bir tane tavşan bulduk. O tavşanı vuruyoruz. Mesela hop. Şuralar patlayacak. Güzel bir şekilde patlıyor. Güzel güzel ya, ben bu kılıcı beğendim. Şuna mesela bayağı vuruyoruz. T N T'nin bug'ını bulduk ya bildiğiniz. Şöyle <laughs> her yere T N T bırakıyoruz işte. Güzel güzel, ben bunu beğendim arkadaşlar. Like yani, güzel. Evet şimdi şöyle hemen gidelim bakalım. Allah şöyle bayağı uzaklaşmışız oğlum biz. Neyse gidelim. Aa ben bu modu sevdim ya bu arada. Güzel yani, beğendim. Hemen şöyle açalım bakalım. T N T şans bloklarının içinde arkadaşlar genellikle T N T oluyor. Mesela T N T çıktı, gördünüz mü? Mesela T N T kılıcı çıktı. Hep böyle T N T ile eşyalar çıkıyor. Mesela bu neymiş? T N T Lucky Potion. Açıyoruz mesela kızıltaş. Yani T N T'yi kullanabilecek bir kızıltaş. Yani değişik biraz. Yani T N T. Ee, ne diyebilirim bilmiyorum yani. Çok da fazla bir şey demek istemiyorum. Ha, patladı mesela. Yani T N T şans bloğunun iyisi kötüsü olmuyor yani. Hepsi kötü. <laughs> Hepsi T N T çıkıyor. Ee, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bakalım ne çıktı mesela az önce. Kalp çıktı. Creeper çıktı. Creeper da patlıyor, o yüzden çıktı. Ee, can çıktı. Allah Allah. Oğlum güzel bir şey yok mu lan? Böyle güzel bir şey falan çıksın. Allah arkadaşlar bu biraz ilginç. Neyse ben şu T N T'leri de atayım bakayım. Kullanmam zaten. Şimdi arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. T N T şans bloklarının içinde arkadaşlar yani bayağı değişik şeyler varmış. Bunu anladık. Bakın yani yine T N T çıktı. Mesela vagon çıkıyor. Vagon bile T N T'li vagon çıkıyor. Çok değişik ya. Vallahi çok değişik. Bu arada bu tarz videoların de devamı gelsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şöyle yolun sonunda patlıyor mu bu, ne oluyor? Allah Allah. Bu, bu T N T'li vagon da ben ilk defa e, kullanıyorum yani. Hiç normalde kullanmadım. Burada da böyle işimize yarayacak bir şey yok. Tamam, devam ediyoruz abi. Ne çıktı? Allah belanızı versin ya. T N T'li o yay mı yapılır ya? Bu ne arkadaşlar? Yok artık diyorum, başka bir şey demiyorum. Ee, T N T'nin e, benim iki, bu dört. Bu daha güçlü arkadaşlar. Yeni çıkan daha güçlü. Tamam, ben bunu kullanacağım o zaman. Bu acaba ne gibi özellikleri var? Bir deneyelim mi? Aynen, bir deneyelim bakalım. Şurada bir tane tavuk var. Aynı galiba. Aynen aynen aynı. Şöyle aynen. Aynıymış arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle açmaya devam ediyoruz. Ne çıktı? Ee, unlucky e, şey çıktı. Ha mesela bir elmas karşılığında arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Buradan patlayıcı patlayıcı alabiliyoruz. Ee, bunu alabiliyoruz. Elmas lazım diyor yani açıkçası. Ben seni direkt gebertiyorum kanki, sen bir öl ya. Şöyle arkadaşlar. Oha, ölmedi. O zaman ben seni T N T yağmurunda tutuyorum ya. Ha, böyle ölmezsen T N T yağmuru yaparım yani üzerine. Neyse şunu da açalım bakalım. O bu ne oğlum lan, bu ne oğlum. Vallahi arkadaşlar ben bu e, değişik buldum yani, güzel e, değişiklik oldu bize de. Bu kalsın, tamam mı? Bunu kullanacağım ben şimdilik. Güzel bir tane kılıç verdi. Evet bu arada arkadaşlar sözümüzü tutalım. Videoyu beğenip kanala abone olanlara özel e, şans bloğunu açacağım dedim. Sözümü her zaman tutarım arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkes yorumlara T N T yazsın. Herkese kalp geliyor. Hadi bakalım, herkese arkadaşlar kalp geliyor. Yorumlara T N T yazın, topluca bir şekilde herkese kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım videoya arkadaşlar yorumlarına T N T yazmayı unutmayın. Şimdi hemen şey yapalım bakalım. Bu ne abi? Bu ne abi? Kardan adam çıktı. Bundan var ya daha fazla bir şey bekliyordum. Like ve abone olanlardan daha fazla bir şey bekliyordum ama neyse. Hadi bakalım şöyle ilerleyelim bakalım. En son nerede kaldık? Burada bu şans bloğunu açmak eğlenceliymiş, haberiniz olsun. İndirip oynayabilirsiniz. Ee, unlucky şey zaten. Bunu kullandık. Ee, git bakayım sen bakayım be. Ölmezsen bak T N T kılıcı yemin ederim bak kullanırım. Bak kullanırım, beni bunu denettirmeyin. Arkadaşlar odun çıktı. Bunun acaba aşağısında bir şey falan mı var yani? Niye böyle gereksiz gereksiz şeyler çıkıyor da anlamadım. Şöyle bir aşağı doğru bir kazalım bakalım ya. Herhalde bir şey falan var. Allah Allah. Bir şey falan mı var abi? Bu ne yani? Neden böyle gereksiz gereksiz şeyler çıkıyor anlamadım ben. Neyse devam edelim arkadaşlar biz yolumuza. Şöyle şundan açalım bakalım. Ne çıktı? T N T üç çıktı. Bizde zaten dört versiyonu var. Tamamdır.
Bak mesela yine yine böyle bir şey. Ben bunun olayını anlamadım bu arada. Tam olarak ne, ne işe yarıyor anlamadım ama bir şey yarıyordur herhalde. Neyse şöyle açalım bakalım. Ee, T N T dört. Bizde de dört var. dördü atalım bakalım. Ee, hemen şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Bu ne? Oo, bu gelecekteki kazmalar. Yani Future e, X arkadaşlar. Gelecekteki baltalar pardon. Bu bu arada çok güçlü ha. Ben bunu burada bir yerde tutayım lan. Bekle bakayım. Burada bir yerde tutayım. Abi işte böyle değişik değişik şeyler çıksa var ya çok güzel olur aslında. Neyse şöyle arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hala buraya kadar izleyip like atmayanlar varsa atsınlar hemen. Şöyle bakalım bir. T N T. Yani T N T'ye gerek yok zaten. Bizde bol bol T N T'den fazla bir şey yok yani zaten. Ee, her şey patlıyor, bunu fark ettim ben. Şöyle hop. Ah tamam. Biz yandık abi. Biz yandık. Biz daha yandık yani. Aha patladı. Her yer patladı. Neyse şöyle açmaya devam ediyoruz. Yani başlıktaki gibi. Aha bak ilk defa. Abi bunu da Creeper, Allah da belanı versin ya. Bunu da Creeper yapmazsın ya. Yapmış yapmış ya, dayanamamış. Neyse güzel güzel, ben eğleniyorum ya. Bayağı güzel yapmışlar. Şöyle açmaya devam edelim bakalım. Bu neymiş? T N T X. Tamam, dördü atabiliriz. T N T X çıktı. Yani T N T'nin beş, e, beşincisi arkadaşlar çıktı. Şöyle. O bu ne lan? T N T. Bak bu da kalsın ha. Bu da T N T Lucky Sword çıktı. Değişik, güzel. E, açmaya biraz daha devam edersek e, güzel güzel şeyler çıkacak gibi geliyor. Hop bir dakika. Abi oyun dondu. Oyun dondu. Allah bilir ne çıktı diyecektim de. Ok çıktı, yay çıktı. Aynen. Ee, yayımız vardı zaten. Mesela şunu bir al. Allah belanı versin oğlum, bu ne? Geri atıyor lan bizi. <laughs> Arkadaşlar yay bizi geri atıyor. Çok değişik. Neyse şuralara bir koyalım bakalım. Tamam bunlar kalsın ya. Tamam bu bu da kalsın. Tamam tamam bunları kullanırız. Bunu kullanmam arkadaşlar. Tamam bunu kullanmam. Hadi bakalım açmaya devam ediyoruz. Şöyle hop. Bir de arkadaşlar videonun sonunda şununla kapışacağım dedim ama demedim aslında, ilk defa diyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir tane de kask bulduk, güzel. Evet şimdi arkadaşlar videonun heyecanlı kısmına geldik. Ee, buradaki adamla arkadaşlar kapışacağız. Ama e, arkadaşlar bunu da videoyu sonuna kadar izleyenler için açacağım. Hadi bakalım buraya kadar izlediyseniz e, bir iki dakika daha izleyin arkadaşlar. Videonun sonunda onu açacağım. Şimdi bekle bakayım, bekle bekle bekle. Senin ağzını bunu kıracağım. Arkadaşlar ben bunun bir ağzını bunu kırayım bakayım. Ok atıyorum, ok atıyorum. Evet. Evet. Çok güzel. Bravo oğlum. Bravo. Neredeyiz Allah bilir. Game mode'a geçiyorum. Abi. Evet. Wither'lar geldi arkadaşlar. Difficulty sıfır almak istiyorum oyunu. Evet. Benim öldürmeden adamları benim adamı öldüreceklerdi. Siz hmm, yürek miydiniz kardeşim? Bir dakika. Abi benim kılıçlar mılıçlar full gitmiş ya. Yalnız var ya benim kılıçlar mılıçlar full gitmiş arkadaşlar. Ne yapacağız? Ee, pek bir bilgim yok açıkçası. O zaman bunu işkence ederek öldürelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Videonun sonuna özel işkence ederek öldürelim. Örs mörs bunları bunları atalım kafalarına. Hop şöyle.
Bayağı atıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Tamamdır. Hadi bakalım, anında hasar atarak arkadaşlar öldüreceğiz. Bakalım ne zaman ölecek. Hadi öl lan artık. Arkadaşlar vallahi ölmüyor. Neyse. Ee, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuzun sonuna özeldi arkadaşlar. Ee, adam beni yendi ama yenmek tam olarak sayılmıyor çünkü Wither'lar geldi. Neyse. Şöyle şunu da açalım arkadaşlar videonun sonuna özel. Şöyle bu bir. Bu da iki. Sen hala yaşıyor musun? Sen hala yaşıyor musun? Aa, öldürdük. Evet, güzel. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Solda bir tane kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da video izleyin ve efsane video gidin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bugün de beş tane video geliyor. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hala tıklamayanlar var. Bak sen tıklamadın. Efsane bir aile oluyoruz oğlum. Tıkla lan, hadi görüşürüz. Bay bay.